Ay doğar bedir bedir, yel eser ılgıt ılgıt. Ay doğar bedir bedir, yel eser ılgıt ılgıt. Sırıtır sıra sıra el kapıları, sırıtır sıra sıra el kapıları. El kapıları da kölelik kapıları, el kapıları da kölelik kapıları. Kul olur yiğit, kul olur yiğit, kul olur yiğit, kul olur yiğit.
on üç Mart bin dokuz yüz altmış dört. Ya abi paramız bitti. Bir ekmek aldık, taze ekmek. Ee, taze de soğan aldık. İki tane çocuğu bıraktık. Biri dört buçuk yaşında, biri iki buçuk yaşında.
Türkiye.
Ya.
Ben hasta olarak giderim. Hasta hasta Türkiye'ye gideyim en sonunda. Çünkü seksen yedi yaşına girdim. Bir de felç geçirdim, hastalandım. Bir daha ya görürüm Türkiye'yi ya da göremem diye Süheyla'ya rica ettim. Ne olur beni son defa götür memleketimde. Ölürsem orada öleyim dedim.
Evet, her şeyimiz var burada. Her imkanlarımız var. Maaşımız çok iyi, durumumuz çok iyi. Ama gene de Türkiye'de kalmayı, Türkiye'de olmayı arzu ederim. Orası benim vatanım.
Ben Almanya'ya kendimi yakıştıramadım, ait etmiyorum. Ben Türkiye'de yaşıyorum. Türkiye daha iyi olduğu için Türk'üm, Türk'üm ben, Türk oğlu Türk'üm.
Bazenleri diyor Almanya'ya gidenler gel, geri dönemir. Bazenleri diyor gelir hasta olurlar. Her kafadan bir ses gelir.
Bazen oturur ağlarız, bazen oturur kendi kendimize seviniriz.
Kendimi şöyle tanıdım. Türk'üm Allah'a şükür. Yabancı değilim, Türk'üm. Müslümanım, memleketimde çoluğuma çocuğuma bakıyorum, çoluğuma işime bakıyorum, olacak yeri yapıyorum. Başka bir, bir şey yaptım yok.
yirmi üç yaşında buraya geldim. Kömür madeninde çalıştım burada. İlk geldiğim zamanlar tabii ki e, Almanlar bize biraz hor bakıyorlardı. Burada tabii ki başta gurbetçiyiz tabii ki de. Öyle Almanlar yabancı, Türkiye'dekiler Almancı diyorlar. Yani orada iki kültür arasında bocalıyoruz. Öyle oldu yani.
E, çocuklar kendilerini tam olarak Türk vatandaşı olarak ya da tam bir Türk olarak hissedemeyebiliyorlar. Tam olarak Alman da olamıyorlar. Bu aslında çok zor bir soru. Ee, sorduğum zaman bazı öğrenciler ben buraya aitim diyor. Bazısı hayır benim ailem Türkiye'ye ait, ben de oraya aitim diyor. Yani şu an daha çocukların tam olarak kendilerini bu konuda bulamadıklarını düşünüyorum.
Gerçekten de burada yaşayan insanların Türk kimliği ve Alman e, sosyalizasyonuyla ilgili gerçekten her iki kültürü de kullanabileceği, her iki ülkeyi de kendi vatanı olarak görebileceği seviyesine geldiğimizi gösteriyor. Teknik çağda kültürel ve dil eğitimi yabancı kökenli insanlar için çok farklı boyutlara gelebileceğini aslında bize gösteriyor. Bu yeni oluşan kültür kimliği bir değişim içerisinde ve bu değişim uzun süren bir transformasyon aslında.
Buna en güzel cevap belki de iki cami arasında beynamaz da diyebiliriz. Gerçi olumsuzluk olarak alır. E, göçmenlik böyle bir şeydir zaten. Birinci nesil için çok basitti bu sorunun cevabı. Kendilerini hiçbir zaman buralı hissetmediler. İkinci nesilde gene babalarından kalan belli duygularla ve sık sık Türklerle ilişkilerin, Türkiye'ye gitmelerinden dolayı Türk hissederler. Üçüncü nesil artık köye gidip tatil yapmıyor. Aidiyet konusunda tabii düşünceleri netleşmemiştir. Daha bir arayış içindedirler. Kendilerini daha çok buralı hissediyorlar. Ama bir yanlarında tabii bir Türk olma, Türkiye'den gelme duygusu hala var.
Kimlik, aidiyet, e, identite deyince hangi ekoldan, hangi disiplinden yaklaştığımız açıdan belirlememiz lazım. Yani psikoloji buna başka yaklaşıyor, Sosyoloji daha değişik yaklaşıyor. Gelişim psikolojisi daha değişik yaklaşıyor. Yani orada klasik anlamıyla yani Türk kimliği veya tek Türk olarak değil, bu hyphen identity dediğimiz yani birleşik göç olgusu yaşayan topluluklarda kimlik değişiyor. Bu aslında gayet doğal bir şey. Göç esnasında değerler daha güçlü aktarılıyor. Bu da aslında çok paradoks bir olay. Eğer tabiri caizse Türkiye öz anneniz ama doyurmuyor, doyuramıyor. Almanya üvey anneniz doyuruyor ama çok sevmiyor.
Klişelerle dolu bir tarih. İki kültürlü, iki toplumlu, iki vatanlı, iki gurbetli, melez yaşamlar. Neresi vatan, neresi gurbet? Biz burada yabancıyız, Türkiye'de yabancıyız. Yoksa biz bu dünyanın yabancısı mıyız? Gurbeti kendisine vatan yapanlar, vatanı kendisine gurbet olanlar. Her halükarda arada kalanlar. İşte onların şiirlere, şarkılara, filmlere, romanlara ilham olan hikayesi. Kim ne derse desin, araştırmalar, uzman görüşleri, yazarlar, çizerler hepsini unutun. Dünyanın herhangi bir yerinde, herhangi bir salonda, sahnede bir Türk bayrağı, ekranda bir Türkiye haritası belirdiğinde kendiliğinden bir alkış tufanı başlar. yediden yetmişe herkes eşlik eder şarkıya.
Almanya treni kalkıyor kardan. Almanya, Almanya, Türk gibi işçi bulamanya.
Duymazken ataları güne yarına düşmüşüm vay düşmüşüm, düşmüşüm ben el kapılar.
Ren kıyılarında Mehmetler gezer. Ren kıyılarında Mehmetler gezer. Gözler ufuklarda dalgın derbeder. Dalgın derbeder.
Sanki sular getirecek bir haber. Rem kıyılarında Mehmetler gezer. Rem kıyılarında Mehmetler gezer. Vatana hasret, ezana hasret, canana hasret.